Araba videosu.
Bir
42 inç televizyon olan Cadillac.
V8'in gözünü seveyim ya.
Ya ben bu Cadillac'ları bir kere bindim bu arada.
Her versiyonu farklı ya. Abi ne yapmışlar ya? Otomobilin normal formuyla bir alakası kalmamış artık. Birinci koltuk masajı aç.
O kadar garip bir araba ki yani.
Benimkini yapıyor.
Yapıyor mu? İkinci Ama Kutlan bugün konuğumuz sağ olsun. Semtten dostumuz, arkadaşımız, kardeşimiz. Bize dedi böyle bir arabam var, çeker misiniz dedik.
42.
Tabii çekeriz, enteresan bir otomobil. Kendisi fazla konuşmayı sevmiyor. Daha doğrusu biraz şu an çekiniyor bence. Çekiniyor musun?
Yok abi.
<laughs> Adam. Bugün bize yardımcı olacak. Belki şoförlüğümü yapar. Yapar mısın?
Yaparım abi, sıkıntı yok.
Çünkü bu arabanın olayı arka koltuklarında arkadaşlar. Cadillac Escalade 2015 model ama çok farklı bir tasarımı var. Tavanı komple kesilip yükseltilmiş ve içi arkası komple VIP yapılmış.
Abi çok tipsiz bir araba bu ya. Çok tipsiz bir araba bu ya.
Yani normal Cadillac Escalade'den eser yok otomobilde. Ben bu tasarımı çok beğeniyorum. Her ne kadar biraz hantal bir otomobil, biraz fazla
Çok yani
yatan bir otomobil
böyle araba çiz demişler, bunu çizmiş gibi yani hiç düşünmeden.
olsa da yine de değil mi? Sürüşü biraz
Keyifli tabii ama
Bilmiyorum, seveni vardır.
biraz hantal ama değil mi? Çok yatıyor virajlarda.
evet.
Ama onun haricinde tabii ki güçlü bir motor var.
Dev gibi bir de yani bu araba.
6.2 litrelik bir V8'i var arkadaşlar üzerinde. 420 beygir gücünde 610 Nm torku var arkadaşlar. Hatta bakalım motora ya bu kadar konuşmuşken. V8 burada tıngır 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 çalışıyor. Çok yağmurlu bir günde arkadaşlar. Biraz yağmur durdu, öyle çekmeye başladık biz de. Araba biraz kirli. Kusura bakmayın, yandan çamur atmış sadece yani.
Mik hassaslığı mı? Biraz mik hassaslığı mı? Ya bu ayar bazen bir şeyler çıkartak yapınca gidiyor.
Üstü falan temiz. Anılcım sağ olsun yıkadı.
Sizin kulağınız var mı?
6.7 saniyelik bir 0-100'ü var
Ya bugün bu arada kliplere bakabiliriz. Bakın klip sayfasına. Dur bakalım. Mikrofon biraz artış var dendi. Abi mikrofon kendini bir 10 desibel arttırmış arkadaşlar. Kulağınız patladıysa kusura bakmayın. Şimdi iyidir büyük ihtimalle.
arkadaşlar. Ama tabii şu anda üzerindeki ağırlıklarla muhtemelen bu kadar yapmayacaktı.
Merhabalar.
Araba beyaz mıydı önceden?
Beyaz kaplama var üstünde.
Aa, kaplamaymış. Ulan boya gibi duruyor. Bu nasıl kaplama ya? Güzel kaplamışlar. Isın kankacığım.
Soba gibi ısıtıyor abi vallahi.
Diyeceğim.
Arabanın içi çok iyi yalnız. Bu özel
Gibi duruyor. Oldu abi, şunu fiberden öndeki sunroofu aktif.
Ama orijinal. Evet.
Arkada hiçbir şey yok. Kapalı arkası.
Arkada bir şey yok.
Okey abi. Bagajımız yok muhtemelen.
Yani varla yok arası.
Ha evet var ama neredeyse 3'te 2'si yok olmuş. Koltuklar ileri geri hareket ediyor.
tam rapçi arabası olmuş yani bu.
Biraz sonra göstereceğiz. <clears throat> Elektrikli bagaj var diye düşünüyorum. 2015'te Amerikalılar elektrikli bagajı keşfetmişlerdir.
Bunlarda normalde sinyaller
Babio'da bir diyor ki o bu değil de Chevrolet Camaro SD süper araca isim koyacağım azim diye.
He.
kırmızı
Kamerası alıp Azim diye isim koyacaksın.
oluyor ama bunda
Bence bak onu yap. İsmini Azim koy. Ama bir tane de böyle bir anka kuşu koyabilirsin kaputuna hani. Böyle bir kaplama. Tavsiye ederim hani.
sarı yapmışlar. Ben onu anlamadım.
Aa, acaba Amerikan versiyonu falan mı?
Olabilir.
Yok, Amerikanlarda kırmızı oluyor.
Şu ha, bunlar da sarı.
Ama takla atma sonra sakın, dikkat et.
O zaman bu Avrupa versiyonu.
Olabilir.
Bu yaklaşınca mı açılıyor basamak?
Yok, kapıyı açınca.
Demin yaklaştım açıldı. Sen kapıyı açıp kapattın diye mi acaba? Neyse. Bir kabine de bakalım. Sonra asıl olaya geliyoruz arkadaşlar.
Burada çok rahat bir kullanım alanı yok aslında. Hani çok böyle uzun boylu insanlar, yapılı insanlar için tasarlanmamış.
Ha, şimdi burası burada
Oğlum bu arabanın Bak. Buraları böyle panelleri falan bir dandik duruyor chat ya. Şapka yok yani. Amerikalılar bu işi bir götten sıkma yapıyor yani bence.
İçin
Burası
Benim kişisel yorumum, hani çok Amerikan arabası sevenler vardır ama
tasarlanmamış.
burada mesela
lafını geri al. Almıyorum.
uzun boylu bir şoför rahat edemez.
Evet.
Şimdi koltuk tabii çok geri gitmiyor arkadaşlar artık. Bir
Dandik çünkü Amerikan arabası. Çünkü Amerikan arabası.
V8'in gözünü seveyim ya. Her versiyonu farklı ya.
Burada garip bir göz koymuşlar gizli.
Bu ne abi?
O pedalları ileri geri alıyor.
Aa, bir dakika bu. Bak ben bunu hiç daha önce görmedim ha.
98 Civic öyle mi?
Bak pedallara bak kanka. Çekeyim ayaklarımı. Evet, buradan düğmeye basıyorum arkadaşlar.
98 Civic.
Pedalları ileri geri alıyor. Çok iyi ya. Bu özellikle kadınlar için topuklu ayakkabıyla otomobil kullanmak doğru değil ama bazı durumlarda da topuklu ayakkabıyla kullanmak zorunda kalıyor hanımefendiler. O zaman mesela çok iyi bir şey ayarlama için. Yani bunu da bu otomobilde tabii ki normal bir versiyonda, yani böyle VIP olmayan bir versiyonda sürüş pozisyonunda acayip ayarlarsın, o kesin yani.
Modernliğe karşı. Evet, biraz modernliğe karşı Amerikan arabaları bence de.
Gizli göz çok iyiymiş ya. Bunu dokununca da açıyor.
Evet.
Böyle bir
Kalkınca da ışıkları sönüyor. Adamlar vallahi yapmış ya. Amerikalılar abi biliyorsun otomobil sektöründe garipler.
şey yani.
Yani herkesin hoşuna gitmeyecek tasarımlar yapıyorlar. Daha çok kendilerine uygun şeyler yapıyorlar. Diğer insanlar hiçbir şekilde umursamıyorlar. Hep böyle büyük
Bak Doğan abi direkt söyledi yani.
otomobiller, büyük motorlu otomobil. Konfor deyince de sen be
Kırmadan herkese o yorumu yaptı yani. Amerikan arabaları bok gibi demek yerine
süspansiyonları yumuşak otomobiller yapıyorlar. Bu buzdolabı mı?
<laughs> birilerini triggerlayacağım.
Bardak
Bardaklar ısınıyor. Konfor deyince de sen be Cadillac.
<laughs> Amerikan arabası fanları beni
Burada buzdolabı var mı?
var.
kesecek.
Vay.
Üstte altta.
Nasıl açılıyor abi?
O kağıtların altında.
Abi Amerikalıları biliyorsun ya.
Burada noter satış belgelerimiz var. Arabanın her yerinde USB var arkadaşlar.
Yarrak gibi araba yapıyorlar demek yerine.
Burada var, şurada var,
<laughs>
Ben 7'ye 8'e yakın USB sahibi.
burada var. Hadi ya. Çok var ya gerçekten. Ama tabii kullanılan malzemeler falan acayip arkadaşlar. Deriler her yer deri ya. Neredeyse ekranı bile deri kaplayacaklarmış.
Tavanlar
Burası orijinal miydi kanka? Böyle miydi? Alkantara mıydı? Sonradan mı yapıldı?
yok, sonradan yapılma.
Bu arada arabayı Design VIP yapmış arkadaşlar. Şimdi
Ya bütün Amerikan arabaları bilmiyorum.
vitesi enteresan bir yerden. Şuradan ve Tiptronic olarak da kullanabiliyorsunuz. Onun artı eksiği de
Evet.
Demeyeceğim bir şey.
buradan yapıyorsun. Çok garip abi. Buradan <laughs> kim yapacak?
Mustang falan iyi de.
Şöyle mi? Nasıl yapacaksın abi?
Uğraşılmaz.
Biraz zor bir şey yani. Güzel. Şuradaki düğme ne kanka?
O televizyonu yukarı aşağı
Ha, televizyon için. Tamam. Intercom'a da bir bakalım.
Arkasını çok fena yapmışlar yalnız ya.
Buna basınca intercom mu?
Evet.
Şu an arkayla konuşabiliyorum televizyon kapalıyken.
Galiba ben denemedim hiç.
Duyuyor musunuz beni?
İnanılmaz.
Bir baksana arkadan duyuluyor muyum? Sesin geliyor.
Bugün oyun girecek misin Öz abim? Abim gireceğim. Hemen bakacağım.
Bayağı iyi geliyor abi de buradaki hoparlörden geliyor.
Cızırtılı geliyor.
Mikrofona baktırmak lazım o zaman. Hoparlör çalışıyor. Burada da son olarak bir kablosuz şarjımız var. Bakıyoruz.
Biraz da sanki o zaman teknolojisiyle küçük telefonlar için gibi.
Değil mi yapılmış? Şu anda bizi sığmadı diye mi etmiyor, etmiyor mu?
Çok çok VIP bir şey ya bu.
Bilmiyorum.
Sığmadı diye etmiyor olabilir.
Aşırı VIP bir şey yani.
Almadan. Geliyoruz, hemen buradayız. Bu arada biz de arkaya geçelim. Evet arkadaşlar, şimdi Avlu 34 AVM'ye geldik. Kaya Bilişim'e geldik. McDonald's ürünlerine bakacağız içeride. Buyurun. Önce şuna bakayım ya. Bu çok güzel bir şey ya. Merhaba merhaba.
Lan bu ne lan?
Dünyanın en gereksiz ama güzel oyuncağı olabilir mi?
Araplara özel yapmışlar bir şeyi. What the fuck? Bu nasıl bir oyuncak?
Merhaba merhaba.
Ne?
Dünyanın en gereksiz ama güzel oyuncağı olabilir mi?
He, Dünya Kupası şeyi maskotu.
Arkadaşlar seyahat.
Okey okey.
Merhaba.
Hoş geldiniz.
Muhammed Bey nasılsınız?
Teşekkür ederim. Siz nasılsınız?
Teşekkür ederim ben de.
Abi AVM'den çık.
Komple McDo yaptık diyorsun.
Hepsini yaptık.
Abi AVM'den çık abi. Kaç abi, AVM'den çık abi, acilen kaç.
Biliyor musun içeride? Bakayım. Tamam bayağı yükselmiş ha.
Arabanın içi.
Ama gene ayakta duramıyorsun tabii ki. Bu çıkıyor mu kanka? Sabit mi?
Sabit.
Arkadaşlar burada bir kontrol üniteniz var. Bu bir iPad mini. Buradan her şeyi yapabiliyorsunuz. İçinde kendi yazılımı var. Tavan aydınlatma kontrolü, yan aydınlatma
Ya bana böyle arabalar çok garip geliyor yani böyle.
kontrolü, iç
Böyle ne bileyim bu kadar
aydınlatma kontrol. Ana sayfaya döndük.
Koltuklar. Kumanda var.
Koltuklara ne yapıyorsun mesela? Ha, koltukları istersen buradan ayarlayabiliyorsun.
ya şarkıcı falansan okey hani belki tura mura gidiyorsan mantıklı.
Bu arada koltuklarda ısıtma soğutma var.
Oradan da ayarlanıyor ama buradan da.
Isıtmayı hemen açalım kanka, donduk. Bu arada kameramanlarımızdan bir uyarı geldi. Işıkları beyaz yapar mısınız dedi. Yap kanka. O bayağı yatıyormuş bu. Şu an mesela şöyle ayağımı uzatma yeri isterdim bir tane.
Biraz mafyatik işler yani bence.
Var abi zaten. İstediğin olsun Doğan abi.
Kanka ayağımı bir uzat ya. Kaldır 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 kaldır. Bu kadar mı? O iyi. Uçak, tam uçak koltuğu. Dur bakayım ben biraz.
Masajımız var abi burada.
Böyle tam şey arabası. Birinin sen tam böyle yoldan yürüyorsun. Kapı açılıyor, seni bu arabaya çekiyorlar. Hayatın pahasına orada bir tartışmaya giriyorsun o adamla. Arabanın içindeki adam sana bir teklifle geliyor.
Aa yap bakayım.
Kabul etmezsen ölüyorsun.
Aa masaj biraz şey gibi moruk, telefon gelmiş gibi çalışıyor.
Öyle bir <laughs> araba yani.
Geldi mi Doğan abi?
Geldi kanka. Kalkarken sadece şuraya kafayı vurmak lazım.
Televizyon çıkıyor sonra önüne, karınla çocuğun
Bu ne abi?
Bunu buraya ısıtma yeri gibi yapmışlar ama tam amacını ben de çözemedim onu.
ağzı yüzü bağlı. Bırak lan onları.
Olabilir.
Olabilir.
Bravo. Masajı durduralım bence. Koltuğun
Masajı da durdur lan, karımı çocuğumu da bırak.
başka bir fonksiyonu var mı? Soğutması da var bu arada arkadaşlar.
Yapmasın masaj abi.
Soğutması var, ısıtması var, masajı var.
Durdur.
Buradan yine hem ekrandan hem oradaki düğmelerden ayarlanabiliyor.
<laughs> Karıcığım.
Koltuğumuzun özellikleri böyle. Bir de masamız var. Masamızı açabilir miyiz? Evet. Masamızı açtı. Vay. Bu uzuyor mu? Yok. Bu kadar.
Yok, bu kadar.
Burada çayını kahveni iç, laptopunu koy, çalış. Sen hiç arkada seyahat ettin mi?
Ettim.
Nasıl konforu?
Yani genel olarak öndekine göre çok farklı. Yani çok fazla geniş olmasa da bir Vito'ya göre falan çok daha rahat.
Daha konforlu.
Evet.
Başka bu bölgede anlatacağımız şey var. Burada bir proluk var.
O masaj yapılacak.
Anladığımız kadarıyla sahibi pro seven birisi.
Burada pro saklama kutumuz var.
Kutumuz var. O buzdolabı bayağı derin kanka ya.
Uzun şey.
Buna bayağı bir şey atılır yani. Şurada da PlayStation'ımız var.
PlayStation'ımız var orada.
PlayStation kollarını getirmemiş. O yüzden oynayamayacağız bugün. Ve de
Burada kadehlerimiz var. Oradaki dolapta.
PlayStation falan var lan.
buradaki ekrandan bütün her şeyi... Yok bu aslında şey ana ünite yani. Müzik sisteminin ana ünitesi bu.
Evet.
Buradan çok bir şey yapmıyorsun. Her şeyi bu ekrandan yapabiliyorsun.
Bu arkaya ait olan müzik sisteminin
Ya şimdi çok bana garip gelen nokta çok fazla böyle bir eğlence var. İki kişiye çok fazla iş eğlence var. Hani böyle bir dört kişilik falan olması lazımdı bence.
ünitesi.
Işıklar dedik. Burada multimedya var. Buna bastığında abi buradan Apple TV var.
Hani böyle bir limuzin ama limuzin daraltıcı bir limuzin enerjisi var bu arabada çok fazla.
PlayStation var. Bilgisayarı direkt bağlayabiliyorsun. Ve TV kumandasını da buradan direkt olarak ayarlayabiliyorsun.
Televizyonun kumandası var.
Peki bunu nasıl kaldırıyorum?
Ya da bir Vito ama
Bunu da yine buradan aynı
Kaç inç bu
böyle bir
şekilde.
televizyon ya? Bu herhalde 42 inç falan. Bayağı büyük.
sıkışmış Vito gibi yani.
Berk görüşürüz. Hadi kendine iyi bak. Şık bir Mercedes saatimiz var. Cadillac görmesin. Yakında olduğun için televizyon bayağı iyi. Yani çok şey enteresan arkadaşlar. Normalde bu camdan bakıyorsunuz ya bu koltukta oturunca.
Güzel bir ortam ama.
O muhtemelen 7 koltuklu bir otomobil. Burada C-Stone'un oradaki en son 3. camdan bakıyorsunuz dışarıya. Güzel kafa, değişik kafa ya. Koltuk ileri geri ne kadar gidiyor? Bayağı gidiyorum şu an. Görüşürüz. Arkadaki havalandırmayı nasıl ayarlıyorsun?
Amerikalı torbacı arabası.
Buradan.
Burada yine Klima çıkışlarımız var.
Evet.
En son zaten senin videonu izlemiştik abi burada.
Müge Anlı ile Tatlı Sert de olabilir istiyorsan. Benden sonra Müge Anlı varmış sırada. Müzik sistemi nasıl bir dinleyelim ya bu arada. Ha şimdi zaten duyarız.
Yani arabanın genel ses sistemi Bose güzel, farklı ama arkadaki çok fazla başarılı bir ses sistemi olmamış televizyona bağlı olan.
Garip bir şey.
Bu videoyu da izlemişsinizdir diye düşünüyoruz arkadaşlar. Şöyle anlatalım abi. Çok iyi kafaymış ya. Abi yeter, kendi kendime telif atmayayım. Güzel kafa. Buradan PlayStation'da oynamak çok keyifli olur arkadaşlar.
Evet.
Keşke kollarımız olsa biliyorsunuz.
Evet.
Ricamız olur.
Garip bir araba.
<laughs> Arabaya binerken. Abi kapıyı kapatmakta biraz eğilerek kapatıyorsun. Çok kolay değil. Surlarını merdiven ile kuşatma taktiğini ifade ediyormuş.
Çok düşünmüşler mi acaba?
Enteresan bir kuşatma taktiği. Bir de Fransızca'da tırmanmak ve ölçeklendirmek anlamına geliyormuş.
Abi peki Escalade mi, Escalade mi?
Eskalet değil bence ya. Eskalet ne ya? Ben bu söylenişlere çok takılmıyorum. Eskalade denince anlaşılıyor mu? Anlaşılıyor. Bence eskalade. Çok yüksekte oturuyorsunuz bir kere arkadaşlar.
2015 modelmiş.
Onu söyleyeyim. Ama oturma pozisyonunuz rahat yani. Şuraya falan kolunuzu koyuyorsunuz ya, o çok rahat hissettiriyor insana. Sadece biraz daha cam olsun istiyor insan. Ses
Yani çok meraklısına bir araba ya bence bu. Çok hani çok fazla meraklısına. Böyle ya ne bileyim. Biraz böyle bir şey havası var yani. Bu arabayı adam yapmış böyle. Hani ben çok taşaklıyım demek için bence bu araba yapılmış gibi. <clears throat> Hala olmuyor musun? Evet.
SCP-049 varsa.
<laughs> Başarılı chat.